Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu övgü. Arkadaşlar, hepimiz zaman zaman kendimize övülmesini isteriz. Bu aile içinde olsun, evlilikte, nişanlıkta, sevgililikte, iş yerinde, okulda vesaire uzayıp gider. Her ortamda insanın zaman zaman övülmesine ihtiyacı vardır. Ama bu övgü her zaman başkası tarafından akıl edilip de yapılmayabilir. Bizler hayatımızın daha güzel, daha huzurlu ve daha sevgi dolu olması açısından yer yer övgüye ihtiyacımız olduğunu belirtmeliyiz. Nasıl mı? İşte geliyor. Geçen gün arkadaşlar o kadar yoğun bir tempoda hayatımız ilerlerken o gün eşime şunu söylemek istedim. Dedim ki canım benim bugün övgüye çok ihtiyacım var. Nasıl yani dedi. Dedim ki biz ebeveyniz. Ebeveynlik nasıl mükemmel olur? İki kişinin görevini düzgün yapmasıyla. Nasıl yani dedi, biraz açıklamamı istedi. Şöyle ki dedim, ben bir anne olarak ebeveynlik görevimi düzgün yaparsam senin işine daha kolaylaşır. Yani benim 7-8 yaşlarında bir kızım, 12-13 yaşlarında da bir oğlum var arkadaşlar. Kızımla ilgilenirken oğlumu da aynı zamanda ilgimi eksik etmiyorsam, aynı zamanda onlarla ilgilenip sevgimi verirken evimin işini eksik etmiyorsam, evimin işini eksik etmezken eşime de karşı saygımda, sevgimde, hizmetimde görevimi eksik etmiyorsam, arada bir insanların bu tür şeylerde biraz teşvikle, biraz da tabiri caizse gaza ihtiyacı vardır diyelim. Eşime dedim ki tabii ki biz bu ebeveynlik görevini öncelikle Allah rızası için yapıyoruz. Sonrasında çocuklarımıza olan sevgimizden dolayı yapıyoruz. Ama arada bir de dedim yani insan şarj olmak istiyor değil mi? Allah razı olsun, o da sen çok iyi bir annesin, seninle gurur duyuyorum, iyi ki senin gibi bir eşim var diye beni abartarak övdü. Ama arkadaşlar hiç de ben söyleyince bir anlamı yok. Onun kendisinin düşünmesi lazım diye kesinlikle düşünmeyin. Çünkü o insan müneccim değil. Benim ne zaman sevgiye, ilgiye ihtiyacım var, ne zaman modum düşük, ne zaman tasdik edilmek istiyorum, onay almak istiyorum bilemez. Onun da kendine göre iş yerinde sorumlulukları var, görevleri var, yolunda giden gitmeyen bir şeyler var. Can sıkıntısı olabilir, yolunda gitmeyen bir şey olabilir. Bir de üzerine benim beklentim binerse iş çıkılmaz hale gelir o yol arkadaşlar. O yüzden dedim ki canım benim bugün ilgiye ve övgüye ihtiyacım var. Beni öv. Yani mutlu olmak istiyorum. Allah razı olsun, o da sevgi sözleriyle beni motive etti. Çok da mutlu oldum. Her zaman karşımızdaki insanlardan beklenti içerisinde olursak arkadaşlar çok büyük mutsuzluğu yol açarız. Kendi kendimize hayatı zindan ederiz. Hani bir atasözü vardır ya, Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Bazen evimizin içinde yolunda gitmeyen bir şeyler varsa, anne babamızın desteğine ihtiyacımız varsa bunu onlardan beklemek yerine bir evlat olarak anne baba sizin sevginiz ve desteğinize ihtiyacımız var. Kaç yaşında olursak olalım dizlerine yatıp saçımızı okşamamızı isteyebiliriz.
Şunu şöyle
Sevgi sözcüklerini, destek sözcükleri ailemizden bekliyor olabiliriz. Bunları onlardan beklemek yerine, hani şöyle bir söz vardır ya, ağlamayan çocuğa meme verilmez. Biz de bunları dile getirirsek karşımızdaki insanlardan daha güzel verimler alırız ve daha huzurlu, mutlu yolumuza devam ederiz. Yani beklentimizi susarak, köşeye çekilerek değil de dile getirerek, vücut dilimizle, kelimelerimizle arkadaşlar dile getirirsek daha güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum.
konuşalım. Konuşalım.
Vallahi ben o gün o övgülerden sonra tam gaz yoluma devam ettim. Daha güzel, daha verimli oldum. Çocuklarımla daha iyi oyunlar oynadım. Eşime daha ilgi alakalı oldum. Yani böyle şeyleri insan ara ara duymak istiyor. Sizlere de tavsiyem, eğer şu an, tam da şu an birilerinden övgüye, sevgiye, minnete veya teşekküre ihtiyacınız varsa susup beklemek yerine hadi bakalım kolları sıvayalım. Ağzımızla bunları söyleyerek sevgi sözcüklerini kendimize elde edelim. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.